Evet arkadaşlar, kanalımıza yine hoş geldiniz. Bugün sizlere Köy Vlog Part 2'yi çekiyorum. Evet, bakalım bir gün boyunca sizlerle köyde neler yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an kahvaltı hazırlıkları varken biz de Ömer'le birlikte top oynayacağız bahçede. Zaten hemen şurada bahçeyle bir balkonumuz var. Onu da şimdi göstereceğim. Orada kahvaltımızı yapıyoruz. Yani bahçeyle iç içe bir balkon. Şimdi Ömer'le hemen top oynayalım. Bakın büyüse bile şurada yapacağız zaten. Şeyle iç içe gördüğünüz üzere bahçemizde. Orada yapacağız. Ben ilk de buradan gösteriyorum ve seksi terliklerim. Hadi. Evet arkadaşlar, şu an köy evimiz şurada zaten biliyorsunuz. Köyün dışarısına çıktık. Yani dışarıdayız. Dışarıda oynuyoruz. Burada yasak yok, saymıyoruz yasağı.
Yelo, yelo. Yelo.
Allah cezanı vermesin. Ve bugün sizlerle birlikte piknik yapacağız. Piknik. Değil mi Ömer?
Evet.
Burada ananı düşüyordu. Burada İnkaya diye bir yer var. Orada piknik yapacağız değil mi? Bir şey de.
Ben de düş oldum lan az önce.
Herkesin ağzı bozuldu. Bakın çok güzel. Köy işte bildiğiniz yemyeşil köy. Burası da köy meydanı. Şimdi oraya gideceğiz.
Burada Deniz, Ebra, Defne. Burada da ben, burada da Ömer.
Ama ben çekelim. Ben.
Legend, bu da bizim köyün meydanı.
Hadi gel burada da çekinelim. Gel burada da çekinelim. Hadi.
Çık.
Şu Allah.
Çıkamıyorum.
Ay. Öyle. Senin Allah.
Bakayım bir buraya buraya.
Nasıl döneyim?
Evet arkadaşlar, şu an yarım saattir bizim akrabalarla futbol oynuyoruz. Yani kız olsam da futbol oynuyorum yani, sorun değil. Neyse. Üf, Ömer yere düştü, beni kaldırsana diye. Bakın ne kadar terledim buradan belli.
Ben bırakacağım.
Evet, bu şapşal daha deminleri yere düştü. Kapımızı kapatalım, bakın dışarıda böyle zaten. Hadi girek içeri. Şapkamı alalım.
Güneşte patlar o artık.
Evet arkadaşlar, şu an Ebrar bisiklet kullanmayı öğrendi tekerlekli. Bilmiyordu aslında, daha yeni öğrendi. Ben de ayrıyetten bir tane arkadaşımın bisikletini kullanıyorum. Çünkü büyük bisiklet yok ortalıkta. Hadi Ebrar gel. Bu tarafa gel. Böyle. Evet, şu an sizlerle birlikte çok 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 aksiyonlu bir şey yapıyoruz. Camide, caminin altında böyle <laughs> ay yazma kapısına giriyor. Tabutlar var, tamam mı? Oraya gireceğiz şimdi bakın. Birlikte gir.
Kanka kapıyı kapat.
Tabut. Ebrar onları çekip çekip aksiyon aksiyon aksiyonları çekerek, evet kapının kol çıkalı kaldı camdan.
Açtık.
Oğlum.
Ay.
Ah kafam. Evet buradan giriyoruz. Gel kanka gel.
Kanka kapıyı aç. Kapıyı açmışlar.
Gel buradan girelim.
Ben evvel ablamın
Dın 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 dın. Girdim.
Kapatman gerekiyor.
Evet içeri gidiyoruz. Her kapıma kapı. Vallahi korkuyorum. Aşağıda tabut maput var. Kuşa bakın kuşa. Oğlum Allah'ım çarpılmayız inşallah. Evet arkadaşlar, şu an biz akşam yemeğini falan yedik. <laughs> Sonra bir dışarı çıktık. Bakın şu an geldik. Her yerim yanmış. Yarım yani şu an saat bakayım hemen. Şu an saat akşam 10.30. Biz daha yeni eve girdik yani. Yani tabii akşam yemeği falan yedik, oturduk falan evde. Şimdi girdik. Yani akşam yemeğinden sonra çıktık işte. Yani bayağı sonra çıktık akşam yemeğinden. Arkadaşlarımızla falan oyun oynadık. Şimdi girdik. Böyle yani. Yatasıya kadar çekmeye devam edeceğim. Yapacağımız hiçbir şey yok aslında. Çay falan içeceğiz yani o kadar ama çekerim size gene.
Evet arkadaşlar, artık her sarısı benim de Selin şey yapmıştım.
Sarısı benim. Sarısıyla ben.
Neyse. Evet arkadaşlar, şu an saat 12. Biz şimdi artık yatacağız. Şöyle şimdi gidip dişlerimi fırçalayacağım ve ondan sonra bitiriyorum. Bu videoyu şu an ben pazar günü çekiyorum. Siz pazartesi günü izlersiniz diye umuyorum inşallah. Bilmiyorum, belki salıyı da bulurum. Pazartesi günü izlersiniz muhtemelen. Neyse hemen dişlerimizi fırçalayalım. Ondan sonra videoyu kapatıyorum. İyi geceler. Böyle bakın, burnum çok pis yandı. Hemen fırçalayalım.